Boru T V'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün yanımda Mehmet var.
Merhaba.
Evet, sıradan kadromuz aynı, hiçbir şey değişiklik yok. Evet arkadaşlar, belki yine bunu komik anlar mı yapsam, komik anlar yapmasam mı bilemiyorum. Çünkü arkadaşlar komik anlar yaptığımda en az bak en az bak en az tuttuğu iki saat. Ve de ben çok uğraşıyorum ama yani pek izlenme var ama like atmıyorsunuz. Yani belirli kişiler atıyor zaten, tanıdığım arkadaşlarım. Onun dışında pek like atan yok. Keşke like atsanız. Çünkü arkadaşlar gerçekten yani yapıyorum. Mesela şu an pek fazla yapmak istemiyorum. Çünkü karşılığını alamıyorsunuz istediğiniz şeyi yapmayınca. Yani direkt video atsam sizin için de pek eğlenceli olmaz. O yüzden ben birazcık yarı video yarı da komik anlar yapacağım. Zaten çoğu komik an geçiyor. Mehmet'le oynadığımız için her, her an bir action dolu.
Yani.
Evet. Mesela ilk komik anımızı şimdiden yapabilirim. Hazır mısın Mehmet Bey komik ana?
Yok ben istemiyorum. Şu an, şu an komik an zaman değil ya.
İsteyeceksin, isteyeceksin. Mehmet atlama.
Ne atlayacağım oğlum? Beni yaktın diye aşağı atlamak mı?
Ah, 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 ah.
Abi kendine T N T koydum ve az kalsın düşüyordum değil mi?
Kılıç var mı kılıç?
Abi şu chest'te vardır.
Oo, güzel kılıç varmış. Evet arkadaşlar, sizden tek istediğim şey yani like atmanız ya. Başka pek bir şey istemiyorum.
Bize moral olur en azından ki Kaan edit yapar.
Harbi bize moral oluyor arkadaşlar. Bunlar ah ha o adammış, tamamdır. Yani iyi olur arkadaşlar like atarsanız. İnşallah videoda hoşunuza gider. Mehmet'le sıradan keltoş keltoş dolaşacağız işte etrafta. Kendimize aksiyon arayacağız. Ben şunu bir alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Tamam bu. Beyler ben hareketimi yapacağım. Gördüğünüz gibi anlatmama gerek yok.
Ya oğlum orası bomboştu zaten. Oradan düşseydin yani.
Anlatmama gerek yok. <laughs> Çok yetenekliyim. Kazman var mı kazman? Kazman varsa ortaya gidek.
Var.
Koş koş lan koş. Arkadaşlar bu gerçekten...
Yandan adam geliyor ama dur. Yardım yardım Kaan.
Mehmet bana yaklaş da bir kurbağa iksiri. Ha helal.
Gel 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 teleportlandım gel.
Ah.
Hadi abicim gelsene.
Bu ne lan, ne oluyor?
Gelsene.
Beyler. <laughs> Bağcılar sokak kavgası.
Abi, abi çok uyuz oldum ya.
Abi bir türlü alta inemedik ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ünüm her yere yayılmış. Anla bak Kaan abi yazıyorlar, görüyor musun? Kaan Winner otuz bir yazıyorlar. Bu arada benim ismim Kaan. Kesinlikle e, işte benim ya. Kesinlikle şu Kaan Winner otuz bir değil. O kişi benim yani.
Hayır, eskiden Kaan bir otuz birdi.
Yani ama ayıp yani, otuz bir falan yakışmıyor bize. O yüzden <laughs> o yüzden ben ismimi değiştirdim.
Evet,
<laughs> Kazma var mı?
var var. Abi sen al bu kazmayı, ben sevmiyorum. Al hatta demir balta bile attım. Ama bu map de yukarı çıkma map oğlum, bununla gitmeyek.
Ha, boş ver, alta inek. Al, alt kata inmeyi hiç arkadaşlarımıza göstermedik.
Abi ama burası tam üstlük map ya.
Neyse üste çıkabilirsek çıkak. Hadi gelin arkadaşlar. Bu el yine üste çıkacağız. Oha, üste çıkıp şu altınların içine girek. Oha <laughs> çok iyi. Arkadaşlar bu map bu map gelirse ve de birinci olamazsanız bizim taktiğimizi uygulayıp ben şu editi koyuyorum sizin için.
Amaç o zaten oğlum.
Eğer bana küfür eden varsa oralarda, bana bir yazı yazanlar olursa onun anasının amına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker, you can't talk to me like that, you twat face. And if if you do it again, I will bang you out, you twat face. I'm living in England. Come on, don't talk to me again, you bastard. I'm a little gangsters, you know. You fucking twat faces.
Her şeyim yanımda benim.
Balta demişim lan, kazma.
Abi baltada, kazmada her şey var yanımda. Ne ararsın?
De abi burası orta değil ki, orta Aa, zaten Mehmet ortaya <laughs> yol yapıyormuş. Ben tam bir enayiyim.
Abi fark ettim. Ee, buradan düşersin sen.
Tamamdır arkadaşlar.
Aa, bizden önce çıkmışlar. Kaç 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 kaç.
Hainler. Taktiğimizi bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizi YouTube'dan izlemişler. Bizim taktiğimizi yapmaya gelmişler. O kadar ünlümüz her yerde yani. Adamlar benim ikinci bir kanalım var filan dermişim. Tek kanalım bu, abone olmayı unutmayın. Her neyse. <laughs> Şey, adamlar bizim taktiğimizi izlemiş YouTube'dan, gelmiş burada benim taktiğimi uyguluyorlar. Öyle değil mi Mehmet? Sen söyle, öyle değil mi?
<laughs> Öyle öyle. Gerçekten çok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, anlatmama gerek yok. Yemek yiyeyim şöyle bak. O kadar iyi bir arkadaşım ki şunlara bir gram yemek atıyorum. Kesinlikle bait için değil bu.
Evet, yemek de düştü mü aşağı diyecektim, tamam yok oldu. Bir an, bir an yok oldu la bende.
Arkadaşlar şu adamın tipine bakın. Adamda namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz tipi var.
Mahalle kavgasına girdim.
Adama yardım et.
Çok tehlikeli oldu. Her neyse sıkıntı yok.
<laughs>
Hadi gelin gidelim. Bak Mehmet, kimseye dalmak yok bak, direkt ya bak direkt gidek Ender Pearl'ün.
Abi,
En, sen, bu sefer Ender Pearl'e gidemeyiz ama.
aga kurbağa adam oynamıştı ya. Bir tane ya, bir tane vursan almıştık ya.
Ya onu sal da Mehmet. Hiç kimseye dalmadan gidiyoruz abi. Yeter artık vallahi bak, geldiler bana yani. Komşu çocuğu falan geldi falan diyormuşum. Samanyolu T V oyunculuğu esprisi her neyse. Ee, her neyse işte direkt ortaya gidiyoruz ve de
Abi artık yapmamız lazım oğlum bu taktiği ya. Süren bitiyor.
harbi süremiz bitiyor. Yarım saatimiz kalmış. Lanet olsun. Get the f- Ha kazma çıktı, kazma çıktı, bir de blok lazım. Ha hadi gel gidelim. Yolu yap.
Bende de var.
Yolu yap, yolu yap. Sen yolu yaparken ben de önemli şeyleri alıyorum, materyalleri.
Abi direkt Ender Pearl atarız diyeceğim. Senin Ender Pearl'ün yok. Vay anasını. Bu ses sana güç verir diye koydum ses şeyi.
Koş koş. Buradan atlanır ya.
Bas kurbağa gidelim, bas bas bas.
Neredesin, neredesin? Oğlum.
Nasıl bir sarhoşluk? Neredesin diye adam bana.
<laughs> Neredesin, neredesin? Koş koş.
Gel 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 ortaya koy.
Sal adamı, sal adamı.
Şuradan dikkatli atla. İyi tamam güzel. Oyunum kasıyor her koştuğumda.
Adam arkamızda değil mi? Ha adam arkamızda değil. Mehmet hadi.
Anane ben yukarı çıkıyorum. Çabuk kır çabuk kır çabuk kır.
Allah kahretsin, kafa üstü gidiyor. Ha oğlum shift lan shift.
<laughs> Kır kır kır. Çekil çekil. Hiçbir şey görmüyorum şu an. <laughs>
Ben de görmüyorum. La lavım veya çakmağım var mı?
Ay, var mı? Çekil bir. T N T'm var.
Abi delireceğim. Neredesin şu an?
Dur belki. Şu an arkan bir saniye ben sana ışık kaynağı getireceğim.
Neredesin Mehmet?
Biraz bekle abi ben ışık kaynağı getiriyorum. Aa gel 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 ışık geldim biraz. Arkana bak.
Hayır. Nah çeken Fiko abi geldi.
Gel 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 ışık var oğlum buraya gel.
Aa geldi. Ha şimdi ışık geldi.
Ha gel. Aa, kapat kapat.
Aa!
<laughs> Kapat kapat.
<laughs> Bu kim? Aa, dünyanın boşluğu.
Kendini niye kapattın geri zekalı.
<laughs>
Lan T N T koydum.
Aa!
Mission failed. We'll get them next time.
Ya. <laughs> Sen neredesin lan?
Son saniye Ender Pearl attım.
Oha nerede lan bu?
Oh! Çok iyi oynadım bu arada. Abi, abi yanlışlıkla T N T koydum ya.
Ha, bence o pek yanlışlıkla olmadı. Troll olsun diye koydun.
Hayır abi vallahi blok koyacaktım. Yanlışlıkla şöyle mouse'un e, döndür döndürgeci vardır ya. Döndürgeci bastım hemen blok, blok slotunun yanında bir de T N T vardı. Oradan kaydı elime oraya. Gitti işte öyle. Abi sen yolumu Abi sen al yolumuzu kapattın ki anasını satayım.
<laughs> Adam arkadan geliyordu o yüzden.
Abi hayır, adam arkamızdan geliyordu, ben arkadan yol arkadaki üç saatlik uğraşın uğraşın sonunda bir yol yaptıydım. Sen gittin o yolu bir dakikada kapattın hemen.
Ay. Kanka çakmak falan varsa al.
Abi çakmak yok da şey çıktı zaten. Hadi gidelim oğlum, neyi bekliyorsun ya?
Tam gidek kardeş. Yol yap gidek.
Abi ben mi yapacağım?
Ha ben yapamıyorum. Engelliyim.
Biliyorum biliyorum tamam. Döndürürüm döndürürüm.
Gel dalma dalma. Direkt yanından geç.
Döndürürüm.
Ya da dalak.
Git lan buradan. <laughs>
Evet adam. İnşallah biz buzlama. Abi buzlama ihtimalimiz yok ki.
Hadi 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 hadi.
Kazman var mı?
Kazmam yok kazmam.
Kaç.
Kaç sen kaç. Adam sıkıştırdı beni <laughs> köşeye.
Nah kaçarım.
<laughs>
Hayır şerefsiz hain.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs>